Yine mesela bakın Güneydoğu'da biraz önce arkadaşım bahsetti ama doktora gittiği zaman Türkçe konuşmayı bilmediği için doktorun o hastaya bakmadığı zamanları biz çok iyi biliyoruz. Yani daha bu çok uzun zamanlar önce değil, daha çok yakın zamanlarda biz bunu biliyoruz. Kadının eğitimde de, kadının siyasette de, kadının her alanda olması gerekiyor ki bu sorunları birlikte çözüp birlikte aşalım. Bu da gerçekten HDP bu projeyi açık ve net önümüze koymuştur. Ve biz şunu da demiyoruz, bize oy verin değil, verdiğiniz, seçtiğiniz vekilin gerektiği zaman çağırıp siz bu projeleri söylediniz, siz bu projeleri önümüze koydunuz, siz bizde oy istediniz ama siz bizim oyumuzla gittiniz farklı alanlarda farklı şeyler yaptınız dedirtmeyeceğiz kendimize. Biz bunu iddia ediyoruz ve bu güvenle yola çıkıyoruz.
Bizler HDP, bizler meclise, bizler HDP, bizler meclise.
Halkların Demokratik Partisi.